Dostlarım hepinize merhabalar. Kripto piyasası ile ilgili son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Çılgın meme coin Pepe Coin Shiba Inu'yu geride bıraktı. İşlem hacmi yüzde iki yüz yirmi iki fırladı. Köpek temalı kripto para devri bitiyor mu? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Pepe Coin yirmi dört saatlik işlem hacmi açısından Shiba Inu'yu geride bıraktı. Pepe bu süre içerisinde yüz otuz yedi milyon dolardan fazla işlem hacmi bildirdi. Bu yükseliş Pepe fiyatının yüzde seksen ikilik artışla aynı zamana denk geldi. Buna karşın diğer popüler meme coin Shiba yalnızca altmış beş milyon dolarlık bir işlem hacmi kaydetti. Pepe Coin adını popüler internet meme karakteri Pepe the Frog'dan almıştır. Söz konusu meme çok iyi bilindiği için coin'in yerleşik hayran kitlesi var ve ilgi devam ediyor. Meme coin Nisan ayındaki çıkışından sonraki iki gün içinde büyük bir değer artışı yaşadı. Piyasa değeri şu anda iki yüz elli bir milyon doları aştı. Pepe'nin belirli bir kullanımı olmadığını belirtmekte fayda var. Meme coin'in popülarite açısından Doge ve Shiba gibi diğer meme coin'lerle karşılaştırılarak abartılı bir ivme kazandı. Birçok topluluk üyesi bir pump and dump planı olarak suçladı. Pepe, popüler meme coin'leri tahttan indirmeyi ve kendisini meme coin'lerin kralı olarak kabul ettirmeyi amaçlıyor. Shiba Inu daha önce popülerliğinin zirve yaptığı Ekim iki bin yirmi birde bir milyar doları aştığı dönemde önemli bir işlem hacmi yaşamıştı. S H I B, Amerika'nın en büyük borsası olan Coinbase'de en çok işlem gören kripto para birimi oldu. Ancak token'un popülaritesi o zamandan beri büyük bir darbe aldı. S H I B'in hala rekor seviyesinin yüzde seksen sekiz nokta sıfır beş altında işlem görüyor. Dostlarım bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.